İçeri girecek misin? Yani girmek zorunda değilsin.
Mahur adam hasta. Hasta adam hesap soracak değilim herhalde.
Hesap sormayacağını biliyorum canım. Sadece belki yardım etmek istemezsin diye düşündüm.
Ya alıp göğsüme yaslayacak halim yok. Öyle dururum yanınızda. Tamam.
Peki.
Bahçede bir şeyler gördüğünü söyledi. Birilerini görmüş. Sanırım gece kötü bir rüya gördü, etkisinde kaldı.
Rüya derken?
Bilmiyorum. Sadece bir isim sayıklayıp duruyordu.
Hangi isim?
Bilmiyorum, anlayamadım.
Savaş olabilir mi acaba?
Yani olabilir. Ne olmuş burada?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsunuz? Sakinleştirici verdik yatıyor demediniz mi? Nerede abim?
Yatıyordu Mahur Hanım. Ben çıktığımda sakinleşmişti.
Burada arbede olmuş. Etrafa bakmamız lazım. Bu sadece Necat'ın işi değil. Söyleyeyim ben sana.
Hemen hastane güvenliğine haber verin. Hadi abim bulalım, başına bir şey gelmiş.
Hadi.
Yok. Hiçbir yerde yok. Ya başına bir şey geldiyse?
Telaş etme, bakıyoruz işte. Telaş etme.
Ya kaçırdılarsa Celal?
Güzelim, aklı olmayan adamı kaçırıp ne yapacaklar? Sakin ol, bakıyoruz. Bir şey bulabildiniz mi?
Yok, her yerde arıyoruz ama. Güvenlik kameralarını kontrol ettik. Hastaneden çıkmadığı kesin. En son odasına iki kişi girmiş. Sonra odadan çıkıp gözden kaybolmuş.
İki kişi.
Hasta bakıcı kılığındalar. Ama hasta bakıcı değiller.
Ne tarafa gitmişler peki, gördünüz mü?
Doğu kanadı yönüne kaçmışlar. Ama aşağı mı indiler, yukarı mı bilmiyorum.
Kesin başına bir şey geldi. Haklıymış.
Dur, dur, dur. Siz polis haber verdiniz mi peki?
Verdik, yoldalar, geliyorlar.
Hey, hey. Bize de şu tarafa bakalım. Haydi.
Abi!
Necati! Bütün odalara bakalım.
Tamam.
Necati!
Abi!
Necati!
Mahur dur. Necati.
Abi!
Mahur gel dur.
Abim! Abim mısın?
Beni öldürecek. Beni öldürecek.
Kim? Kim? Kim öldürecek seni?
Oh, oh, oh. Mehmet. Mahur götür abi.
Tamam. Hadi abim. Hadi. Hadi gel gel. Abi hadi ne olur biraz daha hızlı. Hadi lütfen.
Sivaslı kaldı içeride.
Sivaslı mı? Sivaslı kim? Celal mi?
Celal mi adı?
Celal. Hadi abicim.
Öldürecek.
Hadi. Tamam tamam sakin ol. Kimse öldürmeyecek seni. Tamam kimse öldürmeyecek seni gel.
Bu. Aynen.
Kimse öldürmeyecek seni tamam mı? Sakin ol. Kimse öldürmeyecek seni. Ben buradayım. Sakin ol. Hadi Celal. Hadi Celal.
Geliyorlar mı?
Abi tamam. Hadi Celal. Hadi neredesin? Hadi. Hadi neredesin? Abi eğil!
Mahur sür arabayı sür.